Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Geçen gün T R T'den arkadaşlar geldi, çekim yaptılar. Bu çekimleri de sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Çekimlerin sonuna da kamera arkası görüntülerini koydum. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Yanımızdaki komşunun da bir kırmızı mobileti vardı. Bize tabii hevesleniyorduk. O binip gidip geliyordu ya. Zaman ilerledikçe yani yaşımız bir yere geldikten sonra almak istedik. Takside giderken arkadaşlar dedim, iş arkadaşıma ya böyle böyle dedim. O da dedi ki ya ne kadar binebileceksin ki bunu dedi. Zaten yaş kemale gelmiş dedi. Al bir şey, ufak bir şey dedi, hevesini alırsın. Araştırırken buna denk geldi. Ondan sonra ben gittim bunu aldım. Sokağın başına gidiyorum, iniyorum, çeviriyorum. Öyle öyle sürmeye yaptım. Kursa da gittim tabii. Ehliyetimi aldım. Öyle devam ettim. Plan program yapmadım. Ben buna nereye giderim, nereye gelirim, işe gidip gelmedi diye bir derdim de yoktu. Evin etrafında burada döne döne falan dedim ben bir Orhan Gazi'ye gideyim, Bursa Orhan Gazi'ye gideyim. Bana bir cesaret geldi. O Adapazarı'na gittim ben böyle merak ettim ya dedim benim bu motosiklet kapasitem nedir falan diye. Dedim bir gün hiç durmadan yirmi dört saat süreceğim bunu. Buradan bindim gece on ikide Ankara istikamete doğru, ne kadar gidebileceğimi de bilmiyorum. Oradan dedim devam edeyim ben. Aksaray'a vardım falan. Askerlik yaptığım yerleri gördüm. Yayladağ sınır kapısına gittim. Adana, Mersin, Antalya'ya geldim. İzmir'e geldim. Ya dedi birisi oraya kadar gelmiş dedi ya Çanakkale'de şehitlikler var. Haydi oradan döndüm. İş Çanakkale'den Tekirdağ'a döndüm. Öyle bir tur yaptım. Geçen sene de dedim ben Karadeniz'e çıkayım buradan. Artvin'e vardım, Sarp sınır kapısına vardım. Dedim ya ben Hakkari'ye gideyim bu aşağı dedim ya. En kötü ihtimal dedim kalırsam oralarda otobüsler gelirim dedim. Artık nereye kadar giderse. Şırnak, Cizre, Gaziantep, Urfa, Kayseri'den döndüm geldim yani. Öyle bir Karadeniz sahiline giderim şeyinden ikinci tura döndü iş. Konaklamada fazla bir tercihim yok. Çadırımı zaten almıştım, yatağımı falan da almıştım. Şehirlerin girişlerinde, benzincilerde çadırımı kurdum, oralarda kaldım. Birçok yerde de mescitte kaldım. Ardahan'da olsun, Hakkari'de olsun, Van Başkale'de otelde kaldım. Yemek içmek en kolay şey. Fazla bir kriterim olmadığı için marketlerden çoğunlukla aldım. Ha, lokanta, restoranlara da gittim yani sırf öyle market market gitmedik. Doğu'da, Güneydoğu'da, Anadolu'da, otosanayideki restoranlara, lokantalara gidin. Yani onları tavsiye ederim.
İkinci Türkiye turunu yaptıktan sonra firma duymuş, motosikletin firması. Biz de sana bir jest yapalım, bir motosiklet hediye edelim dediler. İşte o motosiklet firmasının bana hediyesi. Bir iki tur bununla yapacağım. Ondan sonra gene arada tabii hatırlatmak babında buna da bir iki tur yaparım. Yani ikisinde de turlar yapmak istiyorum. Sosyal medyada bir şey yapmak ya da bir yerlere gelmek gibi niyetim olmadığı için hani ya şunu şöyle yapayım, şöyle olur diye ne gördüysem onu koydum. Motosiklete elli yaşına başladım. Tam aldığımda elli yaşındaydım. Yani her zaman da söylediğim laf elli sene geç kalmış. Kurallara uymak şartıyla herkese tavsiye ederim.
Nereden çeksin?
Öyle mi diyorsun?
Ben de buradan çek.
Nerede?
Bu tarafa geçeyim. Sandalyeyi. Hazır mısın İsmet abi?
Bir saniye. Telefonu da çekti, baba seni çekeyim falan hesabı yaptı. Ondan sonra onu da öyle YouTube'da gezerken dedik ya bunu da YouTube'a koyalım da herkes koyuyor, biz de koyalım mesela. İşte bir iki video daha falan derken YouTube hesabı oluştu. İkincisi ben hani sosyal medyada bir şey yapmak ya da bir yerlere gelmek gibi niyetim olmadığı için hani ya şunu şöyle yapayım, şöyle olur diye ne gördüysem onu koydum. Yani birçok şeyde hatalar falan.